Erzurum maçını, yani bu çıktığımız Adana Demirspor maçıyla e, aynı performansı Erzurum maçında da sergilemeyi düşünüyoruz, istiyoruz. E, otuz dokuz yaptık puanımızı. E, birinci sıradan aşağı inmek istemiyoruz bundan sonra. Kaldı on iki hafta. on iki haftada bizim için hep final değerli niteliğinde. Erzurum maçında da galip geleceğiz inşallah. E, ve puanı da kırk iki yapıp devam edeceğiz. Böyle.
Son maçta Volkan Şen'i tuttun tribünlerin ona bir e, sana sana bir desteği vardı diyebiliriz. Sen de iyi bir e, performans gösterdin.
Performans sergiledim.
Yani şöyle, e, yani Volkan Şen'in daha yani maçtan ertesi gün zaten analiz yaparken hocalarımız söyledi. E, video izledim, yani onun videosunu izledik. E, takımdaki yani oynadığım bölgedeki oyuncuların videolarını izledim. E, maçtan önce daha iyi pozitif bir şekilde yansıyor çünkü izlemek. E, ve sahada attı, atacağı her adımı e, bilinçaltında biliyordum zaten. Kendimi güçlü kuvvetli tutup geçirmemeye çalıştım. Kontrollü çalıştım ve takımda da çok büyük bir etkisi oldu. Yaptığım defansın, ofansın.
Tayfur, devre arası transferlerle beraber takım kadrosundaki Süper Lig patentli oyuncu sayısı da arttı. Bu nasıl etkilemiştir takımı?
Yani gördüğünüz gibi çok etkiledi. Hem takımın kalitesini iyice artırdı. Hem e, saha içerisindeki, içerisindeki ofansif etkiyi çok arttırdı. Defansif etkiyi çok arttırdı. E, güzel de sonuçlar elde ettik ve böyle devam etmek istiyoruz ve devam ediyor.
Lig zorluğuyla ilgili neler söylersin T F F birinci Lig'de?
Ya P T D birincilik biraz e, şey bir lig, yani ne olacağı belli olmayan, yani iki sıfır öne geçip iki sıfır öne geçip üç iki olabilecek bir lig olduğu için e, buna göre daha biz artık önlemlerimizi aldık.
Sürprizler aç.
Hocalarımızın bizim üzerimizdeki etkisi çok büyük çünkü bu ligi çok iyi bilip, üst ligi çok iyi bilip, bu ligin dediğiniz gibi sürprizlerini iyi bilip bize iyi lanse ediyorlar. Biz de ona göre kendimizi ayarlıyoruz ve kontrol şekilde ilerliyoruz. Netice itibariyle Bursaspor'da oynuyoruz. Yani her şeyin birinci de olmamız gerekiyor çünkü şampiyon olmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.